Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin de elbette mizah ve şaka anlayışı mevcuttu. Ebu Hureyre diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme sordular. Ya Resulallah, sen bizimle şaka yapıyorsun. Resulullah aleyhissalatu vesselam da evet, ben sizinle şaka yapıyorum. Şaka yaparken bile gerçekleri söylerim. Şaka da olsa yalan söylenilmez. Bir adam İbn Abbas'a Resulullah şaka yapar mıydı diye sorunca evet şaka yapardı. Peki o şakalarından bir örnek verebilir misiniz diye sorduklarında hanımlarıyla arasında geçen bir olayı anlatıyor. Diyor ki bir gün hanımına bol bir elbise giydirdikten sonra Resulullah hanımına güle güle giy. Bu elbiseden dolayı Allah'a şükret ve düğünündeki gibi elbiselerini yerde sürüt diye hanımına takıldı. Resulullah hanımlarıyla da şaka yapardı, arkadaşlarıyla da şaka yapardı ama şakanın ölçüsünü İslam'ın koymuş olduğu düsturlar içerisinde belirler, o sınırı aşmazdı. Şakalarında gerçekleri ifade eder ve aynı zamanda kırıcı olmaz. Enes radıyallahu anh hazretleri anlatıyor, diyor ki kardeşim Umeyr'in küçük bir kırmızı gagalı serçeye benzer, ismi de Nugayr olan bir kuşu vardı. Resulullah aleyhissalatu vesselam bizim eve her gelişinde Ebu Umeyr, Nugayr ne yapıyor diye ona takılırdı. Bir gün Resulullah yine bizim evimize girdiğinde Ebu Umeyr'in kuşu ölmüştü. Kendisi ondan dolayı çok üzgündü. Resulullah aleyhissalatu vesselam onu üzgün görünce neden diye sordu. Babam Ebu Talha da Ebu Umeyr'in kuşu Nugayr öldü.
Ya Resulallah, oynadığı kuşu Nugayr öldü, onun için üzgündür dedi. Yine Resulullah'ı çok iyi tanıyan Enes anlatıyor. Badiye'de, yani köyde oturanlardan Zahir isminde bir adam vardı. Peygamberimizi ziyarete geldiğinde Efendimiz'e köyden hediyeler getirir ve giderken de Resulullah ona bir takım hazırlıklar yapardı. Hediyeye karşılık hediye vermek de sünnettir. Zahir bizim köy adamımız, biz de onun şehirli dostuyuz derdi Resulullah. Zahir bizim köy adamımız, biz de onun şehirli dostuyuz derdi. Ravi diyor ki, Zahir çirkin bir adam olmasına rağmen Resulullah onu çok severdi. Resulullah zaten insanların şekline, şemaline bakmaz. Dinimizin zaten emri de bu. Bir gün pazarda mallarını satarken Resulullah onu arkadan kucakladı. Hani biz de bazen arkadaşlarımızla o tür şakalar yaparız ya, arkadan gider kucaklar, gözlerini tutarız, yumarız böyle. Resulullah da bu köy adamını, bu dostunu gitti, arkadan yakaladı, kucakladı. Tabi Resulullah'ı zahir göremediği için sen kimsin, bırak beni dediyse de arkasına döndüğünde Resulullah'ı görünce sırtını onun göğsüne sıkıca bastırdı ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin olduğunu zahir gördü. Resulullah da bu köleyi satıyorum, sarılmış olduğu, kucaklamış olduğu zahir için bu köleyi satıyorum, alan yok mu diye takıldı. Zahir de diyor ki, beni satarsan pek karlı çıkmazsın çünkü benim değerim düşüktür deyince Resulullah aleyhissalatu vesselam, fakat Allah katında senin değerin çok yüksektir ey Zahir buyurdu.
Yani burada Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir şaka yapıyor. Bu köleyi satıyorum, alan yok mu diyor. Dostuna takılıyor. O da beni satarsan bir kar edemezsin. Çünkü ben ihtiyar birisiyim. Benim değerim çok düşüktür. Köylü bir vatandaşım. Ama Allah Resulü onu öyle takdir ediyor. Ona öyle güzel bir iltifatta bulunuyor ki bu gerçek bir iltifat. Resulullah'ın dostu elbette Allah katında değer yüksek birisidir. Dolayısıyla Allah Resulü ona fakat Allah katında senin değerin çok yüksektir demek suretiyle onun gönlünü alıyor, ona iltifat ediyor. Numan bin Beşir anlatıyor. Diyor ki bir gün Hazreti Ebu Bekir peygamberimizin yanına girmek için izin isterken Hazreti Ayşe'nin Resulullah'a bağırdığını işitti ve içeri girince Resulullah'a nasıl böyle bağırıyorsun? Hazreti Ayşe de Hazreti Ebu Bekir'in kızı. Ve Hazreti Ayşe'ye tokat atmaya yeltendiyse de Resulullah engel olduğu için kızgın olarak ayrıldı. Hazreti Ebu Bekir ayrıldıktan sonra Resulullah, gördün mü seni babanın elinden nasıl kurtardım dedi. Hazreti Ayşe'ye böyle takıldı. Gördün mü seni babanın elinden nasıl kurtardım? Aradan birkaç gün geçmişti. Hazreti Ebu Bekir Resulullah'ın evine tekrar geldi. Onları barışmış olarak görünce beni nasıl kavganıza karıştırdınızsa barışınıza da katınız dedi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kattık kattık diye cevap verdi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hanımlarından birisi ya Resulallah beni deveye bindirir misin dedi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da seni deve yavrusuna bindireceğim. Hanımı da ya Resulallah deve yavrusu beni nasıl taşısın dediğinde Resulullah her deve bir deve yavrusu değil midir diye hanımına takılıyor. Yine yaşlı bir kadın Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına gelerek ya Resulallah bana dua et de cennete gireyim dedi. Resulullah ey kadın, ihtiyar kadınlar cennete giremezler diye kendisine takıldı. Bunun üzerine kadın ağlayarak oradan ayrıldı. Resulullah Sahabesine, ashabına, ona sen ihtiyar olarak cennete giremezsin. Allah biz onları yepyeni bir yaratılışla yarattık da eşlerine sevgiyle düşkün hep aynı yaşta genç kızlar yaptık buyurmamış mıdır dedi. Yani cennete ihtiyar olarak giremeyeceksin. Genç olarak gireceksin. Resulullah bu kadına da böyle takılıyor, böyle şaka yapıyor. Söylediği doğru. İhtiyar olarak girmeyecek. Genç olarak girecek. Sahabe gidiyor, o kadına söylüyor. O kadın da rahatlıyor. Tabii.